Geç. Bu çok kolay. Bir şeyler çok yavaş. Oğlum arkamda değilsin tam. Biliyorum ama sıkıştırırlarsa sıkıntı. Ben bunu ilk denemede geçmişim. Çünkü zaten dibinde spawn olmayın. Harika. Aa! Ya! Neyse. Böyle yapacağız. Beyaz manken. Yürü git. Beyaz mankeni ilk kez görüyorum. Yarı beyaz manken. Vay yara bak. Saklanacağım. Abi vay hıyar mankene bak, beyaz mankene. O ben onu hiç görmedim ki. Allah'ım yarabbim ya. Arkada bak. Hıyara bak arkadan. Dolap bulun bana. Girer. 3, 1. Beyaz mankene bak. E şöyle eşek. Hadi. Tamam. Ben böyle full koşacağım. Şuna gireriz. Tamam. Tamam. Beyaz manken. Beyaz mankeni ilk defa görüyorum ama nedense diğerleri de aynı. Normal oyunda da böyleydi. Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Full koşturuyorum. Kapı falan umurumda değil. Şimdi umurumda. Tamam, full zıplamaya basacağız. Şimdi full zıplamaya basacağız. Kolay değil. Tabii ki de kolay full zıplamaya basmak. Hadi bas, bastım. Tamam, hadi görüşürüz. Daha sonra bir sonraki gitmeyi kazandık. Ben çıkacağım, kaydedip çıkacağım. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Lütfen az önceki video gibi lütfen yorum da atın. Arkadaşlar. Çok teşekkürler. Tam kaydedip çıkayım. Yoksa olmuyor. Size çok teşekkürler. Azıcık konuşalım. Çünkü size teşekkürler. Bugün beni çok büyüttünüz.